Merhabalar arkadaşlar, Kıymetli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün pide yaptıracağız ve beraber iç hazırlayacağız sizinle. Evet, yaklaşık buradan 10-15 tane pide çıkar ya da 10 tane, bilemiyorum artık, gelince ben size söyleyeceğim kaç tane çıktığını. Pide içimizi gördüğünüz gibi hep elimizde doğradık, robotta çekmedik. Ve bunun özelliği de robotta çekmememizin sebebi de çok fazla sulanmasın sebzelerimiz. İçinde yani daha güzel oluyor böyle. Biz hep böyle yapıyoruz yani. İç hazırlıyoruz. Pide içi için gerekli malzemelerimiz: yarım kiloyu geçkin kıymamız var. Burada ince ince doğradığımız biberlerimiz var. Buradaki gördüğünüz beyaz ise kuyruk rendeledim ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Soğanlarımız var 5-6 tane. Devam ediyoruz daha doğramaya. Bir tutam maydanozumuz, biber salçamız, pul biberimiz, karabiberimiz ve zeytinyağımız. Eğer kış mevsiminde, şu anda kış mevsimindeyiz ve buzluktan çıkarttığımız ya da konserve melemen domateslerimiz. Eğer yaz mevsiminde yapıyorsak 6-7 tane güzelce domatesi ince ince doğruyoruz. Benim doğramamdaki sebep robottan çekmiyorum çünkü sulanmasını istemiyorum. Tane tane olsun istiyorum. O yüzden doğruyorum. Şimdi doğramaya devam ediyorum. Şimdi doğradık soğanlarımızı, kuyruğumuzu, biberimizi ve üstüne şimdi domateslerimizi ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Şimdi pul biber ekliyoruz. Yaklaşık acılığını nasıl seviyorsanız öyle ekleyebilirsiniz. Ben biraz fazla ekleyeceğim. Sonuçta pide biraz acılı olsun. Evet, şimdi biber salçamızı koyuyoruz bir kaşık. Hatta biraz daha ekleyebilirim. Evet. Domates biber salçası karışık benim. Şimdi ağızlarını açmamışım, pardon. Karabiberimizi ekliyoruz. Ve şimdi sıvı yağımızı ekliyoruz. Evet. Bir su bardağı kadar koyuyoruz sıvı yağımızı. Evet, şimdi tamam. Şimdi homojen bir şekilde güzelce pide içimizi karıştırıyoruz.
Şimdi bu esnada tuzumuzu da ekliyoruz. Evet, 2 kaşık. Evet, bütün malzemelerimizi karıştırıyoruz şimdi. Köşede kuyruklar var. Hepsini birbirine iyice karıştıralım. Robotta çekmeden bir de doğrayıp deneyin. Göreceksiniz aradaki farkı. Çok fazla sulanmadığı için sebzelerimiz böyle daha güzel oluyor. İyice karıştıralım. Şimdi bu domatesleri de alabilir. Evet, şimdi karıştırdıktan sonra. Zaten ben konserve domatesi genelde pidelerin içine kullanıyorum. Çok da güzel oluyor yani. Organik organik. Evet, kuyruklarımızı iyice birbirine karıştıralım. Evet. Güzelce karıştırdık. Şimdi biz bu içten istersek benim bir böreğim var. Onun içine kullanabiliriz. Yufkalar. YouTube'da yayınladım yine. Ya da pideciye göndereceğiz. Güzelce lahmacun pide yaptıracağız. Malzememizi bir kaba aldık. Gördüğünüz gibi yaklaşık buradan 10, 12, 13 tane pide çıkar. Evet, güzelce çok güzel homojen bir şekilde karıştırdık. Şimdi fırına göndereceğiz bunları. Evet, pide içimiz hazır gördüğünüz gibi. Kıvamı da böyle. Çok dediğim gibi domatesi kattıktan sonra gayet güzel oluyor. Çok lezzetli bir iç oldu. Tamam. Ağzını kapatıp şimdi bunları pideciye göndereceğiz. Evet, şimdi bizim böyle değişik aparatlarımız var. Salatamızı bir onunla deneyeceğiz. Evet, şöyle güzel.
Evet sevgili arkadaşlar, yaklaşık dediğim gibi 14 tane pidelerimiz çıktı. Salatalarımız hazır. Umarım siz de denersiniz. Pidecimiz de gayet ince ve güzel yaptı gördüğünüz gibi. Ben 12 dedim ama 14 oldu.